Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Çok hızlı bir şekilde bu videoyu çekmeye çalışacağım çünkü bu gördüğünüz araç bize B M W'den geldi ve bu araçla bugün kuryelik yapacağız. İnanılması güç ancak gerçek. Gördüğünüz gibi iki on sekiz D B M W iki bin yirmi üç model iki on sekiz D araçla bugün sizlerle kuryelik yapacağız. Hemen içine geçip, dün de ben bu arabayı kullandığım için her şey zaten bana göre ayarlı. Hemen içine geçelim ve arabayı kullanmaya başlayalım. Bu arabayı bize vermelerinin sebebi bizim Mini Cooper'ları servise gönderdik.
Dönün.
Servise gönderdiğimiz için Mini Cooper'ları o sırada bize bir araç vermeleri gerekiyordu. Ellerinde de bu araçtan vardı. Bugün günlerden cumartesi. Cuma bu aracı aldık. Ee, Pazartesi gününe kadar bu araçla devam edeceğiz. Böyle bir deneyim olmuş olacak. İlginç bir deneyim. Ben dün zaten bu aracı kullandım ancak dün bu aracı alacağımı bilmiyordum. O yüzden dün video çekme imkanım olmadı. Bugün de normalde saat, e, shift'im saat beşte başlıyordu. Geçenki videomda dediğim gibi güneş gidiyor. Güneş gittiğinde de video çekemiyorum. O yüzden, e, shift'imi dedim ki ben üçte başlayayım.
Sola dönün.
üçte başladım. Araca geçer geçmez hemen videoyu çekmeye başladım. Arabayı dışarıdan fazla gösteremedim çünkü öyle arabayı tanıtıp şey yapacak bir vaktim yok. Şu anda hemen paketi atmam gerekiyor. Ondan ziyade araba zaten bir inceleme videosu da yapmıyorum. Sadece şu anda araba <laughs> arabayı sürüp muhabbet edip birlikte B M W iki on sekiz ile paket atmış olalım. Aracın konforu falan hiç bahsetmek bile gereksiz. Yani belki şu anda videoda sesini alıyorsunuzdur. Aracın süspansiyonları olsun, iç konforu olsun, ses yalıtım şu bu her şey mükemmel, harika. Tam bir premium hissini veriyor. Arabanın özellikle ben direksiyonunu çok sevdim. Böyle yumuşacık, yani şu an yani hissederseniz anlarsınız, yumuşacık bir direksiyonu var gerçekten. Vites geçişleri fena değil.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Ee, ama bence daha iyi olabilirdi. Yani özellikle yokuşlarda falan bir şaşırdığı oluyor. Ama tabii güzel. Araçta premium görüntü her yerde mevcut. Yani premium bir araç oldu. B M W aldığınız belli. Geçenki videomu izlemiş olanlar zaten bilirler. Ben, e, videoda söylemiştim.
Sola dönün.
E, bu fiyatlara Mini Cooper alacağımı giderim B M W alırım, Mercedes alırım veya Audi alırım demiştim. Allah'tan başka bir şey isteseymişiz. Bugün de B M W'ye biniyoruz. B M W ile bu işi yapıyoruz.
Yani şaka gibi gerçekten. İnanılması zor. B M W ile paket atıyoruz. İnsanın birazcık içi acıyor B M W ile paket atarken. Ama adamlar bize bunu verdi. Ne yapacağız? Bunu atacağız.
dört yüz metre sonra sağa dönün.
<laughs> Şu anda aracın en sevmediğim yanı arabayı Mini Cooper kadar kolay park edemiyor olmam. Ee, tabii her yere sığan bir şey olmadığı için geniş, büyük de bir araç. Aile arabası yani iki on sekiz. Öyle kolay kolay öyle araya gireyim, şuraya sokayım, şunun gibi şuraya şöyle koyayım, geçeyim, park edeyim, hemen paketimi ayırayım, çıkayım olmuyor. Ama tek derdimiz bu olsun.
Sağa dönün.
Gerçekten tek derdim bu olsun yani. Şu anda ben keyifle bu arabayı sürüyorum ve inanılmaz konforlu gerçekten yani, e, bu şekilde ben on altı saat, on yedi saat çalışsam herhalde yorulmam. Arabanın başka özellikleri, ben şeyi çok beğendim. Bu şurada şarj, e, şarj edici var. Hem de kablosuz şarj edici. Aracın şurasında şunu çekiyorsunuz şu şekilde, görünüyor mu bilmiyorum. Telefonunuzu buraya yerleştiriyorsunuz, kablosuz şarj imkanı olan telefonunuzu, ve şöyle ittiriyorsunuz. Hem telefonunuz buraya sabit oluyor dikey, hem şarj oluyor. Hem burada iki tane U S B girişi var. Şöyle bir genişte olmayan ufak bir kol dayama var ama kol dayamanın hani genişliği iki, iki tane kolu da komple alacak şekilde. Aydınlatmalar çok iyi, farlar. Ondan ziyade, e, aynalar çok iyi. Aynalar her yeri gösteriyor. E, birazdan park ederken de görürsünüz. Gö-, geri görüş kamerası falan da çok iyi. Sensör her yerinde zaten, araba komple sensör, sensör gibi. Her yeri sensör arabanın. Fiyatına az önce baktım. Yani işe gelmeden hemen önce baktım. Bir arkadaşım sordu, dedi bu arabayı kullanıyorsun, kaç para bu araba burada diye. Arkadaşlar fiyatı bu arabanın yirmi sekiz bin iki yüz euro. Ee, altı bin euro peşinat verip aylık yüz doksan euroya bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Ve yani gerçekten yirmi sekiz bin euroya bence alınabilecek araçlar arasındadır.
Sola dönün.
Yani, e, bu araba. E, yirmi sekiz bin euro civarında güzel araçlar var tabii ama yani sıfır bir araba alıyorsunuz. Böyle a-, aşırı donanımlı bir araba alıyorsunuz ve bir B M W alıyorsunuz. O yüzden yirmi sekiz bin euroya ben bu arabayı tercih ederdim diye düşünüyorum. Yani aile arabası istiyorsam, aile arabası istiyorsam, bir aile arabasına ihtiyacım varsa yirmi sekiz bin euroya tercih edilebilir bir araç.
üç yüz metre sonra hedefiniz solda kalacak.
Evet. Kabile göçü devam ediyor.
Adamlar video falan kamerayla geziyorlar. Teşekkürler. Yürüyün, yol sizin zaten. Her, her yer sizin. Hiç şey değil yani. Hiç araç yolu değil burası. Yaya yolu. Devam edelim. Birazdan paketimizi atacağız zaten. on, Autostraße on.
Hedefiniz soldadır.
Şuraya şöyle aracı koyalım. Şöyle girelim. Siz de o sırada park ederken nasıl edildiğini görün. Şöyle şurada kamera var. Ama biz biraz eski kafa olduğumuzdan pek kameraya, sensör zaten gördüğünüz gibi sensör direkt ötüyor. Şöyle birazcık öne alalım. Sonra tekrar biraz daha geriye alacağım ki ceza yemeyelim. Evet, şöyle şöyle duralım. Mesela şu şu gördüğümüz şeyi ben arkama baktığımda göremiyorum. Ama neyse ki sensörümüz var ve patlamıyoruz. O yüzden sensör önemli bu arabada. Hemen paketimizi atıp devam edeceğiz. Tekrar devam ediyoruz. Hemen şöyle devam edelim.
Sağa dönün. Ardından
Sağa dönün, ardından yok. Şöyle dönelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an aracın içinde hiçbir ses yok. Ben bu araca ilk bindiğimde e, o kadar sessiz ki aracı elektrikli zannettim.
sola dön.
Ama, ama yani inanılmaz sessiz gerçekten. Ee, bir depoda geçen gün baktığımda bir depo tam doluydu. Şu an bir, birazcık aşağıya inmiş depo. Şurada görünüyor. Şurada benzin göstergesi var. Birazcık aşağısına inmiş. Dün baktığımda dokuz yüz seksen kilometre falan. Yani tam depoda dokuz yüz seksen kilometre gösteriyor. Şurada ortalama ne kadar yaktığınız görünüyor. Saatte kaç litre yakıyor. Ondan sonra burada kaç yüzde güç var. Devir gibi ama devir değil. Yüzde gücü gösteriyor. Burada da kilometrenizi gösteriyor ve yanında kilometre. Altında e, etraftan okuduğu limiti gösteriyor. Şöyle set var. İşte limitör var. Her şeyi bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sete bastığınızda anında oradaki limit neyse, trafik hız limiti, hemen onu ayarlıyor. E, o da gayet güzel olmuş. Hemen tek tuşla hız limitinizi, e, limitörünüzü ayarlamanız, ayarlayabilmeniz.
altı yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
Yani biraz araç incelemesi gibi oldu gerçekten bu video ama yani bu araç hakkında konuşmayacaksak da ne hakkında konuşacağız? Baktığımda sıfır yüzü sekiz nokta sekiz saniye ama e, o e, gaza bastığınızda size verdiği hissiyat gerçekten güzel.
Çatalın solundan devam edin.
Hızlanması o yüzden beni tatmin etti açıkçası. Şöyle sağa geçmemiz lazım bir şekilde. E orası da hiç park edilemeyecek bir yer ya. Nasıl yapacağız biz bunu? Şöyle devam edelim. Bakalım Westanlage otuz bir düşündüğüm yer mi? Hop, gelme sakın. Şurası değil.
Hedefiniz sağdadır.
otuz bir. Sayı göremiyorum. Şuraya gireceğiz birazdan McFit'in oraya. Şöyle biraz geriye yürüyeceğiz. Şöyle hemen şöyle girelim. Bakalım burada koyabileceğimiz bir yer var mı? Ben şöyle aynen şuraya koyalım hemen. Çıkacağız ablacığım birazdan diyelim. Evet, gördüğünüz gibi önde yakın olduğu zaman hemen sensör tık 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 ötüyor. O da güzel. Her yerinde sensör var arabanın. Öne, arka, sağım, solum, sobe diyor arabamız bize. Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle parktan çıkmaya çalışalım. Hemen birini arkamızda ezmeden, şuna da çarpmadan çıkalım buradan. Şöyle çıkabiliriz artık. Dönelim. Evet, şöyle kaldırımda biri var mı? Yok. Yolda biri var mı? Yok. Hemen çıkalım yola. Şimdi iki paketimizi attık. Restorana geri gidiyoruz. Ee, yaptığınız yorumlara da, yorumlar için çok teşekkür ederim. Çok çok yapıcı, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz ve e, o yorumları okudukça ben çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Gerçekten videoların devamını isteyen arkadaşlar var. Yani sürekli düzenli olarak her videoya yorum yapanlar var. Bunları gördükçe ben çok seviniyorum ve daha çok video çekesim geliyor. Zaten video çekmek istiyorum ama dediğim gibi zaman bulmakta zorlanıyorum. Ancak bu e, yeni araç geldikten sonra bu fırsatı kaçıramazdım. Kesinlikle bunu çekmem <laughs> gerekiyordu yani.
Öylelikle bu videoyu da şimdi bu zamana nasip oldu. Hemen bunu çekmeye başladım. Bir yorum olarak da benim başvurmamla alakalı, başvurumla alakalı bir yorum yapılmış. Nasıl başvurdum, ne belgeler istendi diye. Ben e, zaten buradan önce Domino's'ta çalışıyordum. Ve Domino's'ta çalıştığımda benim sigortam yatıyordu. Sigortamı ve maaş bordromu istediler. Daha sonra benim burada kaldığım ikametgahımı istediler. Banka hesap numaramı ve kartımın işte fotokopisini istediler. Öğrenci olduğuma dair öğrenci belgemi istendi. Çünkü öğrenci olarak e, az vergi ödüyorsunuz ve ona göre yirmi saat çalışma izniniz oluyor. O şekilde beni kaydedebilmek, edebilmeleri için öğrenci belgemi istediler. Ve öğrenci belgemi de verdim. Ondan sonra başka ne vardı? Ee, sağlık sigortası belgesini istediler. Onu verdim. Ve bir iki tane daha ufak tefek belgeler vardı. Bu böyle yedi sekiz tane belge. Bunların hepsini verip bir de Burger King'in verdiği iş başvurusu söz şeyini doldurup sözleşmeye imza attım. Cart curt e, işe hemen girdim. Zaten e, o sırada eleman arıyordu Burger King ve ben de denk gelmiş oldum. Şu anda da zaten aramaya devam ediyor. Ancak e, eleman maalesef yok doğru düzgün. Gelen gidiyor, gelen gidiyor falan ya da hiç gelmiyorlar. Ben anlamıyorum yani burada en basit, en kolay para kazanabileceğin işlerden biri bu. Herkes e, bunu yapması gerekiyor bence. Ama tabii dediğim gibi burada ehliyet almak zor. Gerçekten ehliyet almak için çok vakit, çaba, para harcamak gerekiyor. Onu da anlayabiliyorum. Milletin ehliyeti yok. Kime sorsam ehliyeti yok yani. O yüzden e, ehliyetiniz varsa bu fırsatı, kuryelik yapma fırsatını kaçırmayın derim. E, yapabileceğiniz, Almanca bilmiyorsanız yapabileceğiniz en mantıklı işlerden birisidir bu. Vasıfsız olarak. Tabii vasfınız var, işte gidersiniz ustalık yaparsınız veya yazılımcı olursunuz vesaire. İngilizce ile yeterli olur. Almanca'ya gerek kalmaz. Ancak vasıfsız bir iş için gidip markette çalışacağına ya da bir e, kurye firmasında amelelik yapacağına böyle rahat rahat arabanı sürüp paranı kazanmak daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu araç pazartesine kadar bizde olduğunu söyledim zaten. Pazartesine kadar bu aracı patron bana sen kullan dedi. Ve bu araç sadece bende olacak pazartesi gününe kadar. Tüm diğer kuryeler diğer araçları kullanacaklar. Ee, bu aracı da ben kullanmış olacağım. Böyle şans olunca tabii, şansa böyle bir şey yaşanınca direkt hemen şansı böyle değerlendireyim. Bu aracı videosunu çekeyim istedim. Şimdi böyle yerlerde arabayı biraz ileride bir yere çekip paketimizi atıp hızlıca çıkabiliyoruz. Ee, şeyde olduğumuz için siz niye duruyorsunuz ki? Siz geçin.
Araç kurye teslimat aracı olduğu için bu konuda bir sıkıntı yok.
Sağa dön.
Herhangi bir yere, hani normalde ceza yiyebileceğiniz bir yere çekip arabayı dörtlüleri yaktıktan sonra paketimizi teslim edip hemen hızlı bir şekilde paketi teslim edip gelebiliyoruz. Öyle bir ceza yemedim henüz şimdiye kadar. Hatta şöyle bir olay oldu. Noel günü. yirmi dört Aralık ya da yirmi beş Aralık'tı. Paket attım. Paketi atıyorum daha doğrusu. Adrese geldim. Adres tam e, bu Almanların Weihnachtsmarkt dedikleri e, Noel kut-, kutlama alanları oluyor. Böyle bir çarşı oluyor.
beş yüz metre sonra dümdüz iler.
Bu çarşıda panayır açıyorlar. Herkes bir şeyler satıyor. İşte genellikle tatlılar, işte sosisler, bilmem neler. Ve Glühwein falan oluyor, böyle işte sıcak şarap falan oluyor, içiyorlar. Bu vakitte ben de tam, e, o marketin ortasında bir yerde, e, paket düşmüş. Paketi almış, aldım. Daha sonra işte, e, arabayı koydum herhangi bir yere. Tabii yine yasak bir yer. Arabadan çıktım, paketi attım, geldim. Bu paketi atıp gelmem arasında bir dakika, belki bilemediniz bir buçuk dakika fark var. Çünkü müşteri de aşağı inmişti ve kapı açıktı. Hemen paketi verdim, hemen arabaya döndüm. Tam arabaya dönerken baktım ki böyle beş altı tane polis arabayı çevrelemiş. Etrafına bakıyorlar arabanın, lastiğine bakıyorlar, yanına, omzuna, camına, bilmem neyine. E, arabanın arkasında da zaten Burgerking işareti var yani. Belli yani, araba işte paket atıp gelecek. Dörtlü de yanıyor. Neyse, ben zaten olmayan Almanca Entschuldigung, ich fahre nur ein bisschen falan filan, işte birazcık, sadece birazcık duruyorum, bir şey yapmıyorum, sadece e, şey Burgerking için sürüyorum bilmem ne diyorum falan. Baktılar bir şey, bir şey de şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Ha, e, kekeme kekeme konuşuyorum. E, tamam dediler, hadi git sen. Öylece park cezasını yememiş olduk.
Sola.
En hani cezaya en yakın olduğum an oydu. Bir ceza yediğim an var. O da parkla alakalı değil. Tamamen benim avelliğimle alakalı. Şöyle ki o zamanlar Domino's'ta çalışıyordum. Ve ilk zamanlarda böyle e, Türkiye'den <laughs> yeni gelmişim. Paket atmaya gidiyorum. Bir ana cadde var. O arteri kapatmışlar. Tek yön yapmışlar daha doğrusu. Geliş yönü yapmışlar. Gidiş kapalı. Biz oradan gidemiyoruz. Ama hani ben başka yerden nasıl gidilir bilmiyorum. Başka bir yere de girmek de istemiyorum. Bildiğim yoldan gideyim diyorum. Oradan gidiyorum. Motor, motor zaten ufak bir motorlayım. Dedim hani karşıdan gelen olursa tek yön ya, ben yanlış yöndeyim ya, ters yöndeyim. Karşıdan gelen olursa da hani yol vermiş olayım, kaldırımdan gideyim ufak. <laughs> Zaten akşam bir vakit kaçtı, saat on falan yani. Gece akşam olmuş. Hava kararmış. Neyse o vakitte gidiyorum. Kaldırıma çıktım. Yavaş yavaş tın tın ilerliyorum. on yirmi kilometre arasındayım. Hızlı da gitmiyorum hani öyle. Ve bir Allah'ın kulu da yok. Neyse devam ediyorum oradan. Bir anda ağacın arkasında pusmuş bir polis. <laughs> Bir fırladı oradan. Hemen önümü kesti. Elini koydu böyle şeye, gidona. Dedim okey okey, bir şey yok, kaçmayacağım. Kaçamam zaten bundan, nasıl kaç? Neyle kaçacağım anasını? Bisiklet gibi. Neyse durdurdu beni işte, hemen cezayı yazdı. Tabii cezayı ödedik. O zaman altmış euroydu ters yön artı kaldırım cezasını ödetti şerefsiz. İnsan en azından sadece ters yön ödetir. kırk beş euro verir çıkardık. Adam kaldırımdan en, en yükseğinden koydu. altmış euroyu ödetti. Neyse öyle bir ceza yeme anımız var. Havanın karanlığını görüyorsunuz. Daha az önce konuştum. Saat on altı sıfır dokuzda işte hava karardı falan. Şimdi hava iyice karardı. Artık güneş tamamen yok oldu neredeyse. Ve aradan sadece yirmi dakika geçmiş. on yedi dakika geçmiş. on yedi dakika içerisinde bu havaya vardık. İnanamıyorum ya.
üç yüz metre sonra sola.
Yani biz bu D vitaminini nereden alacağız acaba? Güneş Bey, niye yoksunuz? Havadan sudan vlogumuzun son videosu olsun. Paket attık ve şimdi restorana gidiyoruz. Normalde daha fazla bir şeyler söyleyip daha fazla video çekmek isterdim ancak gördüğünüz gibi hava çok hızlı kararıyor ve maalesef buna zamanımız yok. O yüzden ancak bu kadar oluyor. Ee, böylelikle bunun da sonuna gelmiş olalım. Şimdi bir ufak hızlanma yapmak istiyorum. Olmazsa olmaz. Şurada şöyle ufak hızlanmamızı yapalım. Ve otuzda dip gazı verdim. Daha sonra şöyle durdum. Şimdi buradan elli, elliye hemen, yani şimdi hızlanmaya bakalım. Şöyle sıfırdan hızlanmaya bakalım. Bakayım arkam önüm sağım solum sobe. Tık. Evet, daha da fazla yapmayalım. Polisay bizi patlatmasın. Aa, çünkü burası tuzluk yol.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, hızlanma, ivmelenme gayet güzel. Yani o gazı köklediğinizde pedal to the metal yapıştığında gayet güzel hissi var, hissi, hissi hissediyorsunuz. Ancak veri olarak baktığınızda sekiz nokta sekiz, yani bir aile arabası için, bir, e, S U V gibi olan bir araç için bence gayet ideal. sekiz nokta sekiz gayet iyi hızlanma. Şu an ses sistemini pek denetemiyorum. Çünkü herhangi bir müzik açsak direkt zaten telif yiyeceğiz. O yüzden maalesef işte ses sistemi güzel, şöyle siz de test edin diyemiyorum ama navigasyonun verdiği sesi duyacaksınız. Duymuşsunuzdur zaten. Ee, o sesle direkt anlarsınız zaten ne kadar ses sistemi ne kadar iyi. Çok böyle hani kulağınıza fısıldıyor sanki navigasyondaki kadın nereye gideceğinizi. O yüzden ses konusunda gayet başarılı. Müzik olarak zaten mükemmel. Şöyle girelim ve tekrardan arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle böyle boş muhabbetlerle, e, paket atıyoruz. E, bu videoların devamı gelecek dediğim gibi. Tekrardan bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yeni videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.